Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. İki renkten oluşan, yapımı kolay, oldukça güzel, gösterişli bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım bugün. Modelimi anlatırken 3,5 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde kartopu ve beyünü iki renkten oluşan bir model arkadaşlar. Şimdi ilmek sayılarıma ve modelime gelince de ben ilmek sayılarımı attım şişime. Modelimiz 4 ve 4'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Şişimde 17 ilmek var. 17 ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. 2 diş haroşa ördüm. Ben ilmeklerimi attım, başladım. 2 diş haroşa ördüm. Arka yüzden de örgümü ters örüp ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. Şimdi modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Örgümüzün ön yüzden birinci sırasıyla başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Birinci sıra ön yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Sıra başından sonuna kadar ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sırayı da arka yüzden tamamladık. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve ikinci sırayı da tamamladım. Şimdi üçüncü sıraya geçeceğiz. Krem rengi ipimi bağlıyorum. Koyu renk ipimi arkadan düğümledim arkadaşlar. Şimdi krem rengi ipimizle örmeye başlıyoruz. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örerek alıyorum çünkü renk geçişi yapıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra 3 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra 3 ilmek düz ördüm arkadaşlar. Sıradaki koyu renk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 3 ilmek düz örüyorum. Sıradaki koyu renk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 3 tane düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım ve kalan 3 düz ilmeğimi yine düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz örüp 3. sırayı ön yüzden tamamladım. Arka yüzde ve 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya doğru aldım. Şimdi sırada 3 tane krem rengi ilmeklerim var. Bu ilmeklerimi düz örüyorum.
Krem rengi ilmeklerimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Şu koyu renk ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. Yine krem rengi ilmeklerimi düz örüyorum. 3 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Bu koyu renk ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Sıradaki ilmeğimi örmeden aldım ve 3 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum ve sıramı tamamladım. Ön yüzde ve 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek düz örüyorum. Yine bu koyu renk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 3 düz. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 3 ilmek düz ördüm. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Ve kalan 3 ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve 6. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki 3 krem ilmeğimi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine koyu renk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bu koyu renk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 3 ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bu ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyiz. 7. sıradayız. Koyu renk ipimi alıyorum arkadaşlar. Krem rengi ipimi bırakıyorum. Koyu renk ipimle örmeye başlıyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de örüyorum bu sırada. Sıramı tamamladım. Arka yüzde ve 8. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi ön yüzde 9. sıradayız arkadaşlar. Şimdi tekrar şu krem rengiyle yaptığımız işlemi yapacağız. Ama modelimizi kaydırarak yapacağız. Şöyle krem rengi ipime geçiyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane daha düz ördüm. Şimdi burada dediğim gibi modeli kaydıracağımız için hemen şu 3 krem rengi ilmeğin şöyle ortasındaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Hemen bakın belli zaten 3 ilmeğin ortasındaki kalan ilmek, modeli kaydırdığımız için bu sefer bunları örmeden alıyoruz. 3 tane düz örüyorum krem rengi ipimle ve koyu renk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Yine 3 tane düz örüyorum ve koyu renk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek kalan düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. Modelimizi kaydırıyoruz. Arka yüzde ve 10. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. Krem rengi ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Koyu renk ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıp ipimi arkaya aldım ve sıradaki 3 tane krem ilmeğimi düz örüyorum. Koyu renk ilmeğimi yine örmeden aldım. 3 ilmek düz. Yine bu ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek düz. Yine bu ilmeği örmeden aldım. Bir düz ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Kaydırıyoruz modelimizi, belli oluyor artık. Şimdi ön yüzde 11. sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Yine bu koyu renk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 3 ilmek düz ördüm. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 3 ilmek krem rengi ilmeklerimi düz ördüm. Yine bu koyu renk ilmeğimi örmedim. 3 ilmek düz ördüm. Bu ilmeğimi yine örmeden aldım. Ve bir düz ve kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı bitirdim. Arka yüzde ve 12. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Krem rengi ilmeğimi düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Koyu renk ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. 3 ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine bu ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Yine bu ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek düz.
İpi bana doğru aldım. Koyu renk ilmeğimi yine örmedim. Bir düz ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. 12. sırayı da tamamladık. Yani modelimiz 12 sıradan oluşuyor arkadaşlar. Kaydırarak devam ettiriyoruz modeli. Bir dahaki modeli kuracak olduğumuzda yine aynen işte şurada ve şurada yaptığımız gibi bir sıra koyu renk ipimizle düz, bir sıra ters ördükten sonra krem rengi ipimizle yaptığımız işlemleri tekrar yapmaya devam ediyoruz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. 12 sırada bir modelimiz böyle tekrarlıyor kendini, kaydırarak devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kamera arkasında ördüğüm parçayı da şöyle size göstermek istiyorum. Bakın böyle çok güzel devam eden bir model arkadaşlar. Ve kaydırarak, sürekli kaydırarak böyle sepet görüntüsü oluşturan bir model. Arka yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu modeli birçok yerde kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinizde, yetişkin örgülerinde, yeleklerde, süveterlerde, hırkalarda, bebek battaniyelerinde, berelerde, dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz çok kullanışlı, çok güzel bir model. Farklı renkler de uygulayabilirsiniz. Daha çok renkte uygulayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.